Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni gündem meyip yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar e, bugün yine başlıktan da gördüğünüz üzere yeni gelen kıyafetler ve yeni gelen ifadeleri size göstereceğiz. Ama videomuza geçmeden önce bir abone olup bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bunlar tamamen destek amaçlıdır. Sizi benim e, sizin beni sevdiğinizi anladığım şeylerdir. Ama onun öncesinde arkadaşlar bir önceki videoya ilgi çok e, bayağı iyiydi. Bir günde 400 falan izlendi. Ha, ondan önce çok izlenen videolarım vardı ama bu beni çok mutlu etti uzun süre sonra. Arkadaşlar e, bu videoda birkaç kardeşimiz demişti abi bunlardan bir de çıkar falan diye. Arkadaşlar eğer bu Nisan'ın 15'ine gidiyor. Nisan'ın 15'ine kadar hani eğer gitmeden 900 abone olursak ki olabiliriz. Nisan'ın 15'i uzun bir süre. Şuradan nereden baksanız 20 günlük. 3 arkadaşımıza biner elmas atacağım. Onlar da istediği gibi çıkartabilir. Hiç sıkıntı yok. Hani ee, nasıl atacağımı falan biliyorsunuz. Ya perde işler üzeri. Hani ID'niz üzerine. işte diyebilen kardeşlerim de varsa hani abi al hesabıma gir. Sen çıkar diyen varsa da girerim. Hiç sıkıntı yok. Ama ee, bu videoya gerçekten şöyle güzel bir like patlaması bekliyorum. Hani bir 50 olur 100 olur. Da, bundan sonra da yine bir Yine 30 abone falan bekliyorum yani beklemiyor değilim. Son videodan sonra e, son videoyu izleyenin yüzde 82'si abone olmayan kullanıcılar tarafından. Arkadaşlar abone olmak tamamen ücretsiz. Bakın tekrar tekrar söylüyorum abone olmak ücretsiz ve bu sizin elinizde olan bir şey. Aşağıdan abone ol tuşuna tıklıyorsunuz tamamen ücretsiz bir şekilde. Hani ne para veriyorsunuz ne bir şey kaybediyorsunuz daha doğrusu bir şey kazanıyorsunuz. O yüzden abone olmayı like atmayı unutmayın diyelim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Ee, videoyu şarkı ekledim çünkü arkadaşlar e, sesim boğazım kötü biraz konuşamam. O yüzden şarkı ile birlikte videoyu izlemeniz dileğiyle görüşürüz hoşça kalın. saving I like to be my own worst enemy there's no risk if you don't try it anything so I'ma just keep in everything see you in the next life you have to be a better me I don't think that my head's on straight gotta flip it and grip it and go and get an x-ray what's wrong with me I just feel way pushing on my chest and it's squeezed till I suffocate better change my mindset meditate it's pretty cool that I'm alive and have better days I could walk see here I should celebrate think I could change my mind maybe elevate Young one, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just want to be happy. How to get there? I'm hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day. Learning. I've been searching for a purpose. I hope it's worth it. This society is really trying to Good. Got a glass half full. Arkadaşlar e, kıyafetleri izlediniz. Kıyafetleri beğenmiş olmanız lazım. Birkaç tanesi çok güzel. Ben çok beğendim. E, şimdi sırada ifadeler var. Hadi hep birlikte ifadeleri de izleyelim. E, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Let's go. to shoot for the stars. So I strum that guitar. desires Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İnşallah güzel yerlere geliriz hep birlikte. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.